Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Burdur Bucak'tan selamlar olsun arkadaşlar. Israrla S M yirmi iki soruyorsunuz ama gerçekten bu ara çok hareketliyim. İş için şehir dışına çıktım. Tekrar Ankara'ya döndüm. Hastane işlerim vardı. Kayıt, e, işleri için öğrenci kaydı yaptıracağım kardeşimin. Şehir dışındayım şu an, Buca'dayım ama o kadar mesaj geliyor ki ben de bu videoyla sizi bilgilendirmek istedim. Demek ki bazılarınız görmediniz ama çoğu bilgiler zaten Discord'larında vesaire var, e, S M'nin. S M yirmi iki arkadaşlar bir Ekim'de, e, bir Eylül'de çıkacak diye duyduk. Hepimiz heyecanlandık, bekledik. Hatta o gece hiç yatmadım. Çıksın da bir inceleme videosu çekeyim diye. Ama maalesef oyun çıkmadı. Betası, sadece genişletilmiş betası iki yüz elli kişiye, e, özel verildi. Sadece iki yüz elli kişi kullanabildi bunu. E, oyunun kendisinde bir Ekim'de çıkacağı bu sefer söyleniyor. Yani S M, e, yine sınıfta kaldı tarihlerde arkadaşlar. Tutturamadı. Söylediklerini yapamadı. Umarım, e, bir an önce düzeltirler, bir, e, net bir bilgi verirler. Yani bir bir Eylül oldu. bir Eylül'de beta çıktı. Bu sefer oldu, e, bir Ekim. İnşallah bir Ekim'de bari oyun düzgün çıkar. Herkes oynar da milletin beklediğine değer. Bu arada arabalar vesaire geçiyor. Bakın böyle dinlenmek için oturdum burada. İnanın bu videoyu çekmeye fırsat bulamadım. O yüzden bu seste, bu gürültüde, bu kötü atmosferde çektim. E, hakkınızı helal edin. E, inşallah dediğim gibi S M'de düzgün bir şekilde çıkar. Biz de S M'yi, e, oynarız. Memnun kalırız. Yani açıkçası umudum yok. Bak bunu ciddi söyleyeyim. Siz de beklenti içine sokmayın fazla. Umudum yok S M'nin düzeleceğinden ama, e, inşallah yani bu kadar bekleyen var. Ben açıkçası artık umudu kestiğim için beklemiyorum da. Fakat ısrarla S M oynamak isteyen, S M'yi bekleyen arkadaşlar var. İnşallah sizlerin hatırına düzgün bir oyun çıkar. Oynarsınız da beklediğinize değer. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.